Tadalım lezzetleri. Siz de lütfen yiyin. Ben de çok merak ediyorum.
Tabii.
Afiyet olsun. Nasıl buldunuz? Buyurun.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, uyardım zaten Mehmet arkadaşımızı. Bu arada baharatı çok aşırı koydun ona. Bak, o kadar baharatlı sevmem ben ha.
Neyi?
Mehmet çok baharat koydun ona Mehmet Ustam. Ee, şey yaparken, kıyma yaparken aşırı derecede baharatlı oldu.
Hmm.
Yani yoksa gerçekten baharatı çok severim ama çok aşırı oldu. Ee, pilavın kıvamı güzel, hafif lapa oldu. Ama kıvamı güzel, lezzeti yerinde. Tuzumuzu gerçekten benim damağıma uygun. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tatlısı çok güzeldi. Gördüğünüz gibi bitirdim zaten. Bir şey kalmadı. Varsa yine alabilirim iki üç tane daha.
Afiyet olsun.
<laughs> İki üç
Yani tat, tatlı
Afiyet olsun.
tane daha.
güzeliydi yani. Vallahi billahi.
Nurcan'ım sen nasıl beğendin mi hayatım?
Yuvalamadan başlamak istiyorum. Çok beğendim.
Afiyet olsun.
Çok güzel oldu gerçekten ama şunu söylemek istiyorum.
Afiyet olsun. Tamam.
E, bu ana yemek dediniz.
Ana yemek evet.
E, bilmiyorum, ben çorba olarak gördüm. Yemeğinize sıra gelince abi gerçekten çok baharatlı oldu.
Hmm.
Balca kebabımız baharatlı evet.
Çok baharatlı oldu. Patlıcanınız da pişmedi. Buradan görebilirsiniz.
Ama anca öyle bir şey ya.
Buğsem bakıyorum sana böyle bir gardını aldın hazırlanıyorsun dünden de böyle.
Ne bileyim valla saldıracak.
Vallahi bilemedim.
Saldırmak değil de öncelikle evet gerçekten elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Ben tatlıyı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Yuvalamayı da beğendim ama e, pilav dedikleri gibi biraz lapa geldi. E, köftenin de şöyle kameralara da göstermek istiyorum. Bütün pembeliğini, pişmemişliğini ve kuruluğunu. Aşırı kuru. Yani inanın yutamadım. Yani köfteyi beğenmedim, patlıcanı da beğenmedim. Ama tatlıyla yuvalamayı çok beğendim.
Canınız sağ olsun ne diyelim.
Canın sağ olsun.
Efeciğim, sen revaniyi çok seviyordun.
Ben revaniyi seviyorum.
Önce bir revaniden gelelim.
Revani güzeldi, elinize kolunuza sağlık. Şöyle bir şey var, ben burada üç çeşit yemek görmüyorum.
Evet.
Çünkü zaten çorbanın ana malzemesi hazır olarak geldi buraya.
Ama tamam onlara da emek verdik.
Yani biz de evde hazırlayıp direkt buraya gelip mikrodalgaya atıp sunsaydık herkesin önüne.
E tamam da sen sen
Biz o zaman beş çeşit de
Çünkü
de sunaydın yani tamam da
yapabilirdik.
dakika sorunumuz yok, zaman sorunumuz yok.
ama em- emek verdik biz ona.
Evde daha çok rahatız yani bir şeyleri daha rahat yapabileceğiz veya konuşmuyoruz, etmiyoruz, kafamız başka yerlere gitmiyor. Biz de evde hazırlar getirdik burada mikrodalgaya atar sunardık.
Yalnız bu yemekleri yapmak inanın yani Mehmet Bey şiir okumaya benzemiyor.
Oo.
Şiir de güzeldi, yazaydın.
Ben buraya şov yapmaya gelmedim.
İlk önce ben güzel olanlardan başlayayım. Ee, ana yemek diyorsunuz. Ba- Bana da çorba gibi geldi ama çok doyurucu olduğu için ben bayıldım. Ben ilk defa yedim. Ee, çok lezzetli geldi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ee, elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, buraya gelince bu gene belki e, baharat konusu hani sizlerin damak zevkine göre daha yoğun olduğundan dolayı da olabilir.
Yöresel bir şey.
Olabilir.
Bana çok ağır geldi, acı geldi. Pilavınızı da beğendim.
Afiyet olsun.
Öyle. E, yine elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Bunlar da çok kıymetli düşünüp getirmişsiniz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum Esen'cim.
Ellerinize sağlık.
Cihan.
Afiyet olsun.
Ee Mehmet abi.
Sen bilin kardeşim söyle.
Geldi bana diyor.
<laughs>
Abi e, öncelikli olarak yapacağım yorumlar kesinlikle emeğinizle alakalı olmayan yorumlar. Bilginiz olsun. Yuvalama gayet lezzetliydi. Gördüğünüz gibi bitirdiğim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ee, revani direkt olduğu gibi çok çok iyi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Elinize kolunuza sağlık. Yani gördüğünüz gibi kalmadı, yok.
Afiyet olsun.
Pilav son derece lezzetliydi. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, tam Gaziantep, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesindeki pilav kültürü e, mahiyetinde güzel.
Afiyet olsun.
Patlıcan kebabı keza aynı şekilde başarılı ama e, tepside olan patlıcan kebabı konusundaki meseleye ben de katılıyorum. E, çok yağsız ve biraz kuruydu.
Peki nasıl buldun hayatım yemeği?
Yemekler ellerinize sağlık. Güzeldi. Ben beğendim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet, e, belki e, bu seme katılıyorum. Kuru olabilir. O da hani çok yağlı olmasın babında yapmayı düşündüğü için mi hani onu bilemeyeceğim ama bunun özelliği çok yağlı olmasıdır. Çok yağlı olduğu için de çok fazla tercih edilmez. Çok aşırı yağlıdır normalde.
Ama bu defa da yağlı denilir.
Ama güzeldi. Kötü değildi kesinlikle.
Baharat yöresel baharat attı. Misal baharatlı deniyor.
Ama tadı yemeyecek kadar kötü değildi.
Böylesi de çok güzeldi. Ha yok, tadı kötü değildi.
He.
Ben beğendim. Pilavı da gerçekten keza çok güzeldi.
Afiyet olsun.
O yüzden zaten tabaklarımı görüyorsunuz.
Afiyet olsun.
Ve Hasan.
<laughs> Evet. Şimdi Mehmet abicim, ben bunu yemek diye ben fazla bunu yemedim ama ben çok beğendim kendisini.
Afiyet şeker olsun.
Ee, pilav da çok beğendim ben. Pilavı da çok beğendim. Tane tane olmuş. O kadar şey olmamış. Patlıcanını beğendim ama dediği gibi köfte ta- şeyi çok kuru olmuştu.
Evet ya kıymadan,
Kuru olmuştu.
Yani biraz
kıymadan
Yağsız da et
yani
ya, kıymadan kaynaklandı.
yağsızdı.
dediği gibi çiğnemekte biraz zorlandım yani ama kalan her şey güzel olmuş.
Kıymadan.
Elinize emeğinize sağlık.